Burası Çin Halk Cumhuriyeti. Nüfus bakımından bir nokta beş milyarlık nüfusuyla dünyanın en kalabalık birinci ülkesi. Ama Hindistan tarafından iki bin yirmi yediler mi ne? İleride Hindistan'ın Çin'e geçeceği bahsedilmekte. Çin'in doğusu ormanlıkla kaplıyken batısı ise tamamen çölle kaplı. Örneğin bu çöl en büyük düz çölüdür ve Doğu Türkistan'a bulunur. Türk Özerk Devletlerinden sadece Doğu Türkistan'ı kapsar ve Doğu Türkistan Çinliler tarafından işgal edilmiş bir ülke. Çin komünist bir yönetim. Burası Amerika Birleşik Devletleri. Kuzey Amerika kıtasının tek gücü ve tek süper gücü, tek nükleer bombalı olan ve en güçlü ülkesi ve dünya sıralamasında en güçlü birinci ülke seçilir. Ülke adından da anlaşılacağı üzere Birleşik Devletler tarafından yönetilir. Örneğin Teksas istediği takdirde Amerika Birleşik Devletleri'nden ayrılıp bağımsız bir ülke olabilir. Alaska'nın en büyük eyaletidir Amerika'nın alan olarak, fakat nüfus bakımından öyle değil ve nüfusu yedi yüz elli bin yani sekiz yüz bin civarında olmasıyla Amerika eyaletinin birinci sırasında, hatta ilk üçünde bile değil. Ama Hawaii Adaları alan olarak en küçük, Amerika'nın en küçük eyaletlerinden ilk ikisinde bulunur. Birincisi ise Washington bölgesi. Wa-, Washington D C. Alanı küçük ama nüfusu yoğunluğu neredeyse fazla. Amerika'da çete olayı sıkça görülmektedir. Yani Amerika Çin'e göre tehlikeli ve Çin'in en büyük ezeli rakibi, en büyük ezeli düşman. Bugün bu ezeli düşmanları savaştıracağız. Çin başkanı bir gün sitede geçer, gezer ve en güçlü ülkeyi araştırır. En güçlü ülkenin Amerika Birleşik Devletleri olduğu görünür. Amerika Birleşik Devletleri'nin güçlü olduğunu gören Çin Halk Cumhuriyeti çıldır ve dünyaya kabul etmez ve en güçlü sıralarında birinci sırada olarak kabul eder. İkinci sırada ise Rusya'yı ve üçüncü sırayı ancak Amerika'yı kabul eder. Bu nedenle ikisi savaş yapar. İlk saldırı Amerika'dan geldi. Amerika savaş gemileri geçen bir hafta sonrasında savaş gemiler Pekin'in etrafına, Pekin Çin'in başkentidir. A B D savaş gemilerinin Pekin'e uzaklığı yüz altmış altı kilometre. Yani yakın ve menzili de var. Amerikan savaş gemileri Pekin'e bomba atar. Bombalanan Pekin zarar görür Ve yaklaşık yaklaşık olarak on beş milyon Çinli ölür. Kalan altı milyon Çinli ise silahlanıp Amerikan savaş gemileriyle mücadele etmeye çalışır. Ancak sayılarına bakmayın. Sayıları her ne kadar fazla olsa da Amerika savaş gemilerinin yoğun füze atmasıyla eşitlendi güçler. Ancak bölge Çin'e yakın olduğu için Çin destek verebilir ve Amerika Birleşik Devletleri bunun farkında. O yüzden oraya bir tane nükleer bomba atan savaş gemisi gönderir. Çin ise bu savaşı izlemeyi tercih eder. Savaş sonucunda her ikisi de savaştan çekilir. Ancak savaş gemileri geri çekilirken Çinliler tarafından Çin oraya savaşa yollar ve öldürür. Savaş gemileri batar. Derken Amerika'nın nükleer bombalı bir tane nükleer bombalı savaş gemisi hızlı bir şekilde o nükleer bombasını Pekin Pekin attıktan sonra gemi geri çekildi ve Çin nükleer saldırıda büyük saldırı. Çin'in bir müttefik toplaması gerek. Amerika Çin'den uzak olduğu için ve diğer çoğunlukla devletlerinden uzak olduğu için rahat hareket edebiliyordu ve karasal güce de sahipti. Bu yüzden Amerika Birleşik Devletleri'ne karşılık Meksika'ya mektup yollamaya çalıştı. Ancak Amerika burada tam olarak Meksika'ya giderken bunu fark etti ve savaş gemisini yok etti. Olayı öğrenen Meksika, pardon, olayı öğrenmese de oluşan bu şeyleri bir insan gördü, Meksika'ya söyledi ve Meksika başkanı oraya gözlemci gemisini yolladıktan sonra batan bir geminin Çin olduğunu ve bir mektubun mek- bulunduğunu ve mektubun da Çin'e ait olduğu ve Çinli kendilerine mesaj yazdığını öğrendi. Ve Meksika Çin'den oldu. İki Kore devletinden Güney Kore ve Kuzey Kore savaşa katıldı. Güney Kore akıllıca bir taktikle ve Kuzey topraklarından püskürtmeyi başardı. Güney Kore ismini değiştirdi ve Kore devleti oldu. Kuzey Kore ise Çin'den destek alarak bu bölgeye saldırı düzenlese de Amerika'nın bir haftada geldiği destekler burası artık tarafsız bir bölge. Ancak kötü bir haber vardı. Çin zaten birçok halkını kaybetmişti. Fakat iyi yanı ise halen çok halkı vardı. Ancak şöyle bir tane kötü haber. Önce Tibet, sonra Doğu Türkistan isyanlarını çıkardı. Çin bunlarla uğraşamaz. Doğu Türkistan ve Tibet kurulur. Ve sonra bu kurulan Doğu Türkistan ve toprak almaya başladı. Çin dayanamadı. Ve Çin, Kuz- Güney Kore'ye bir tane nükleer bomba attı. Oluşan etki Güney Kore'yi kapsadı. Bunu öğrenen Kuzey Kore Çin'e bağlanarak savaştan çekildi ve Çin'e bağlı. Amerika Meksika Halk Savaşı'na girdi. Amerika'nın üç yüz milyon halkı geldi, Meksika'nın da yüz milyon halkı geldi. Ancak Amerika'nın oraya halkını çekip bir Bir sürü bomba atmasıyla Meksikalılar kaçtı. Ama antlaşmayla ve Meksika'nın yarısı Amerika antlaşmayla alındı. Çin bunu görünce Rusya'dan yardım istedi. Ancak içinde bulunan bütün etnik gruplar onu tehdit etti ve Rusya katılamayacağını söyledi. Ve böylece Çin yapayalnız kaldı. Amerika yüklü miktarda asker yolladı. Diğer yandan da Doğu Türkistan gelirken hem Çin'e karşılık bu bölgelerden toprak alır. Hong Konglular isyan çıkarıp bölgeyi kurdu. Ve yanında bir tane daha ülke vardı ama unuttum. Ve o da bağımsızlığına kavuştu. Bu küçük yer Hong Kong değil. Bu küçük yer Amerika'nın artık deniz aşırı toprağı. Çin dayanamadı ve savaştan çekildi. Çin'e üç ülkede antlaşma yaptı. Amerika'nın antlaşmasına göre bu bölge bu bölge artık Amerika'nın oldu ve Amerika'ya verildi. Doğu Türkistan'ın antlaşmasına bakarsak Rusya radyasyon temizleyici spreylerini yolladı. Bu bölge temizlendi ve bu bölge Doğu Türkistan oldu. Tibet ise söyleyecekti ama vazgeçti. Çin artık isyan çıkaramayacak ve burada kalacak. Çin kuzey tarafına kaldı. Yani minicik topraklarda. Ve ardından Çin'in geri kalan toprağı Doğu Türkistan'a verildi. Hepinize görüşürüz. Bayağı uğraştım. Gerçekten güzel video oldu. Abone olabilirsiniz, like atabilirsiniz, bildirim açabilirsiniz. Hadi goodbye.